Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Rivals ödüllerini alalım. Bugün bildiğiniz üzere sonlandı. Klasman üç ödüllerinden bahsediyoruz. seksen altıya on, seksen dörde on, iki tane, iki tane nadir, bir tane T O T S, iki tane de bir bölü üç seksen altı artı nadir altın oyuncu paketimiz var. Ee, şu şekilde arkadaşlar. Tabii biz buna biraz ekleme yapalım. Kadro kurma görevine gidiyorum. Herhangi bir T O T S takasına giriyoruz. Hızlıca bir T O T S bulalım. Bakalım sezonun takımından ucuz harcayabileceğimiz kimler var. Castellas'ı veriyoruz. T O T S'ına çıkanlara bir şey gelmiş miydi? Evet gelmiş. Alberto gelmiş. Bir kişi de buradan harcadık. Şimdi kaldı iki kişimiz. Biraz da artık toplaması zor bunları. Çünkü siz buradan bir tane alıyorsunuz ama dört tane veriyorsunuz. Böyle olunca biraz artık yetişemiyorsunuz. Yüksek ama veriyoruz mecburen arkadaşlar. Son bir oyuncu daha vereceğiz. Tabii bunu sezonun takımından vermem gerekecek. Kullanmadığım bir oyuncuyu vermem gerekecek. Bu da gel oluyor.
Şimdi açabiliriz arkadaşlar. Tabii ki reytingi yüksek oyunculardan alacağız. Kötü attı. Şimdi bir bölü üç herhangi bir T O T S oyuncu seçiminden bakalım güzel bir şey atacak mı? Ya birazcık ya birazcık güzel bir şey ver bari. doksan iki bir bölü üç T O T S takası. Buradan güzel bir şey ver. Yani biz bu paket için verdik Ragen'i. Geri döndü, dolaştı, geldi. üç tane futbolcuyu da boşa vermiş gibi bir şey olduk. Bunların ikisi satılabilir bu arada. Evet. Bu noktayı kaçırdık. Bunları transfer listesine gönderelim. Mağazaya gidelim biraz. Orada da paketimiz var arkadaşlar. Nadir oyuncu paketini açalım. Satılabilen bir paket. Bir taneydi. Bir tanesini daha açacağım ama çok hızlı bir şekilde doldurdum transfer listemizi. Evet, sadece beş tane yerimiz kaldı. Satılabilir Totwik oyuncu paketini açıyorum. Yani seksen üçe kadar düştük ya. Para eden bir oyuncu lazım bize. on altı, on beş, on üç. on üçe gitmiyor mesela bu adam şimdi. Biz de beş yüz bini tamamlamaya çalışıyoruz. Artı yanında da işte kadro kurma görevlerinde yüz binlik bir oyuncu geliştirme var. Onu almaya çalışıyoruz. Diğer Avrupa ülkelerinin T O T'sunu açıyorum.
Para ediyor mu diye baktım ama yani gücü yüksek ama muhtemelen e, kimyalamak çok zor. Yoksa hız e, falan fena değil. Dayanıklılık da doksan beş. Pili yok ama e, hem seri, teknik ve çabuk adım. Gümüş trait'i var. Ya dediğim gibi kimyalamak bunu biraz zor. Marcos Leonardo Leonardo geliyor arkadaşlar. Muhtemelen para etmiyor. Evet, etmiyor. Mücadele paketi açalım. Çok yüksek paketlerimizi şimdi açmıyoruz arkadaşlar. Yarın açacağım. Ne kadar yavaş yürüdün tünelden ya. Di Maria seksen altı. seksen altı Til. seksen sekiz Fabian Ruiz. Samu.
Ve Pep Biel geldi arkadaşlar. üç çarpı yetmiş sekiz M L S paketlerinden biraz açalım. Çok, e, istediğimiz seviyede oyuncular gelmiyor. Evet arkadaşlar, gelmiyor doğru düzgün bir şey ama iki tane seksen dört geldi. seksen dört, seksen üç, seksen iki.
Kadro kurma alanım dolana kadar devam edeceğim. seksen altı geldi. Ve muhtemelen son paketimiz olacak. Demek ki sondan bir önceki paketmiş. Son paketi yine üç çarpı yetmiş sekiz artı paketiyle tamamlıyorum arkadaşlar. Bakalım buradan ne geldi. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.